Ay Alev bak şu da çok güzel ama ya. Anneanneme göstersene.
Aman ben bunun alasını yaparım.
Ben de çok lezzetli bir tatlı büfesi hazırlarım. Kıvılcım geldi.
İyi akşamlar.
Hoş geldin.
Nerede kaldın kızım?
İşim uzadı biraz anne, hallettim. Anca gelebildim.
Gel gel. Doğa'ya baby shower yapıyoruz.
Bizim lokantada.
Aa, ne güzel.
Ay biraz havamız değişsin. Tamam, o zaman ortak fikirleri alayım. Liste için hangi mağazayla görüşeyim?
Ne listesi?
Ay sizin de dünyadan haberiniz yok. Liste yapılıyor ya düğünlerdeki gibi artık.
Aa, ben bunu da bilmiyordum.
İhtiyaç listesi ya. Gelenlere de kolaylık oluyor. Ben ne alacağım falan diye düşünmüyorlar. Biz böyle ihtiyaçları yazıyoruz. Hangi mağazalarda olduğunu söylüyoruz. Onlar gidip alıyorlar.
Bence çok ayıp.
Ay nesi ayıp anne. Bütün dünyada bu böyle.
Ay kusura bakmayın ama bana çok saçma geldi yani. Hediye dediğin içten gelen bir şeydir. Zorla hediye almak mı olur Allah aşkına?
Aa, hediye de zorla alınır oldu. İnsanların hediye alacak gücü var mı yok mu sorulmuyor. Ay bence çok ayıp.
<laughs> Olacak şey değil gerçekten. Biz bunu kızımız mutlu olsun diye yapıyoruz. Eksik gidermek için değil.
Ay tamam anlaşıldı. Ben bu liste işini geri çekiyorum. Yoksa siz susmayacaksınız.
Ben de odama ders çalışmaya gidiyorum. Tableti de alıyorum.
Ben senin gelirim yanına birazdan.
Tamam. Hadi bay bay.
Hadi bay bay çimento.
Ay benim de bacaklarım çok ağrıyor. Çok yorulmuşum bugün. Gideyim de uzatayım biraz bacaklarımı. Ay.
İyi geceler anne.
Okey Toz Sönmez Sultan git bakalım.
İyi geceler kızlarım.
Anlat bakalım. Bayağı perte bağlanmış gibi bir halin var senin.
Çok mu belli oluyor?
Yani.
Ömer'le aramız hiç iyi değil Alev.
Hadi ya. Anneme de baksan her şeyi biliyor.
Ne dedi ki?
Ay hissetmiş işte. Boş ver şimdi ne oldu sen onu anlat.
Bu Metehan meselesinde beni suçluyor. Bugün ev bakmaya gittik. Bu ilişki için hiç emek vermediğimi, çaba sarf etmediğimi söyledi. Çok şaşırdım. Halbuki bu ilişkide o kadar çok fedakarlık yaptığımı düşünüyorum ki.
Yani ilişkimize inancım kalmadı mı diyor, ne diyor?
Sanırım.
Oo, bak bu sert olmuş.
E sen de bir şey yap o zaman.
Alev konuştum. Yani daha ne yapabilirim? Çok konuştum. Ama Metehan'la kendisini şikayet ettiğimi düşünüyor. Böyle bir şey yapabilir miyim sence? Mümkün mü?
Ya Kıvılcım, senin sorunun ne biliyor musun? Sen çok konuşuyorsun.
Çok mu konuşuyorum?
Evet. Sürekli konuştum, anlattım deyip duruyorsun. Ömer belli ki senden bir hareket bekliyor. Adam kısaca lafla peynir gemisi yürümez demiş sana zaten. Ama senin içindeki öğretmen sadece konuşmak istiyor.
Ne yapacağım Alev? Gidip adamın balkonunda serenat mı yapacağım?
Ya aşk bu aşk. Kaldır sınırlarını. Aşkta kural mı olurmuş? Ya sen çık şu disiplin kafasından ve Ömer'i şaşırtacak, şöyle onu sevindirecek bir şey yap.